Kist kelimesi doğal olarak hanımları çok rahatsız ediyor. O nedenle hekimlerin de kist kelimesini kullanırken bu hassasiyete uygun konuşması lazım. Kist dediğimiz içi sıvı dolu bir baloncuktur. Bir kiste gerçek yumurtalık kisti denmesi için birkaç özellik lazım. Birincisi beş santim çapında veya daha büyük olması lazım. İkincisi son üç aydan beri boyutlarını koruyor veya büyüyor olması lazım. Çünkü aylık dönemler içinde adet kanaması öncesinde, sonrasında ve yumurtlama döneminde kistik görüntüler zaten doğal olarak görünebilir. Doğal kabul edilebilecek kistik görüntülere hemen yumurtalık kisti teşhisini yapıştırmamak lazım. Birçok kistik görünüm adet kanaması sonrasında kaybolacaktır. Gereksiz panik yaratmamak lazım. Çünkü eğer gerçekten kist ise ameliyathaneye doğru yürüyor olmamız lazım.